Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta bir Sonic oyunu oynayacağız.
Evet. Hadi atla başlayalım.
Kardeşim de yanımda.
Hop. Zıplamaya iki kere basınca hızlandırıyor seni zıplayarak. Hemen güçleneceğim kendimi şimdi.
Bu yerdeki elmasları toplayarak biraz XP kazanıyoruz.
Şöyle. Birazcık da altın var yerlerde de onlardan da pet çıkarıyoruz galiba.
Evet.
Ben 2 level, 6 level oldum.
Ne çabuk 6 level. Ben şu an 4 levelim.
Ben bu dövme yerinden geçiyorum. Aa, geçemiyorum. Şuradan şöyle geçelim, devam edelim.
Ben 5'im şu an. Sen kaç levelsin?
Ben 7 levelim. Ben böyle oyun, simülatör oyunlarında çok iyi oynuyorum. Ben yarışmaya gitmedim.
Ben de gitmedim çünkü şu an çok yavaşız.
Evet, adamlar bizi geçer.
Biraz daha hızlandığımızda yarışlara da gireriz artık.
Olur.
6 level oldum ben. Sen kaç levelsin?
8 level oldum. Ben birazcık önce başladım.
Sen benden neden öndesin ben anlamadım.
Ben biraz önce başladım çünkü. Aa, burada zıplama şeyi var. Merhaba dostum. Aha. Şunun içine girmeliyim. Hayır.
Birazcık daha gelişelim. Sonra şuradan atlamadır.
Ben şuralarda birazcık daha geç. Paralar da varmış. Ben pet alacağım birazdan.
Şurayı yapabilir miyim acaba?
Para almak çok istiyor pet almak için. Aha, burada bir şey var. Boş ver yani.
Ay. Olmuyormuş. Buraya birazcık daha hızlandıktan sonra yapacağım ama.
Ben 9 levelim.
Şunları da toplayalım. Bu elmasları alalım da.
Ben biraz hızlandım. Bu arada sen neredesin?
Levelimiz. Ben bayağı hızlanmaya başladım bu arada. Öncekinden daha hızlıyım yani.
Ben şu an jet oldum. Birazdan da ben para en çok da kasıyorum. Para kendime pet.
Ben en çok XP'lerden alıyorum.
Ben kendime pet alacağım için birazcık para kasıyorum.
Şimdi ben de pet alırım. İlk önce şunları birazcık daha toplayalım. Ben şu an birazcık daha hızlandım. Yani daha iyi. Öncekinde yürüyorduk resmen.
Ben çok hızlandım bu arada. Ben 10 level oldum.
Ben de 9'um şu an. Birazdan yarışa gireceğim ben.
Ben de artık hızlandım ben.
Ben bir 12 level falan alayım. Ben 12 levelim. Ha 11 11. Pardon.
Petler nerede ben göremedim de.
300 TL ama.
300 TL mi?
Evet, benim daha 61.
Benimki çok az. Benimki 40.
Belki 61. Ben o yüzden en çok para bekliyorum.
Benimki 40 TL.
Aha şurada XP yeri var. Aa hayır geçmedim. XP yeri var ama oraya nasıl gideceğim diye düşünüyorum şu an. Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla.
Birazcık daha hızlanalım. Sonra birazcık daha para kazanalım.
Şurada bir sürü para var.
Pet alacağım ben.
Ben bir sürü para topladım.
Bayağı hızlandım ben şu an.
Ben 12 levelim şu an.
Bakalım şuradan geçebilir miyim diye düşünüyorum ben. Çok az geçtim. Geçemiyorum.
Ben harikayım.
11 level ben şu an.
Ben 12 levelim.
Neredesin sen?
Ben şu an her tarafta dolaşıyorum. Aha ben zıplamaya geldim. Ben ortalara doğru uçacağım şimdi. Pat. Şuna pat zıpladım.
Çıkamadım şuradan.
Ben ortalara doğru geliyorum. Ben şu an tam ortadayım. Evet, tam ortadayım.
Ben birazcık daha hızlandım şu an. Çok güzel.
Ben pet açacağım ama pet 1200 TL ya. Burada 1200.
1200 mü? Sen bence biraz şeye gitmişsin ya.
Ben ilk başta donuyorum.
İlk başta mısın? Dur ben de geleyim.
1500 yeri var. Ona geçiyorum. Daha çıkamadım.
Yarışa girelim mi? Ben giriyorum.
Ben de giriyorum.
Kazanamayacağım. Belki sonuncu olacağım ama hadi bakalım.
Ben de girdim. Ben biraz ben girdim oyuna.
Çok merak ettim gerçekten.
Ben aşağı girdim. Zıplayacağım ama. Ben uçtum şu an.
Ya en yavaşınız benim ya.
Ben de geride kaldım ya.
Ben çok geride kaldım.
Aa, ben çok güzel XP kazanacaktım var ya.
Aşırı geride kaldım. Ha, tamam hızlandım.
Ben şu an birazcık para kasayım.
Ay ben çok güzel koşuyorum şu an.
Ben burada birazcık bir şeyler kasacağım. Kazandım mı?
Ben gittim aşağı düştüm.
Ben kaçıncı oldum acaba?
Üçüncü müsün bilmiyorum.
Ben hiç kimse olmadım.
Evet. Biz olamadık. Onlar çok geliştirmiş kendini. Bakalım petler nerede?
Ama ben de şimdi geçeceğim. Ben 14 level oldum bile. Aa, ben bir tane daha pet yeri buldum.
Şunları da alalım.
Kaç? Bin lira çok pahalı. Pet yerine acaba nereden gidebiliriz?
Ben şu an atlamak istiyorum. Acaba atlayabilir miyim? Şuradan mı atlanıyor? Sanırım.
Bir tane pet var.
Evet.
Ben kutudan pet çıkarttım bir tanecik. Şimdi peti nereden alacağım?
Bana şey geldi, o yuvarlak şeylerden var ya.
Pet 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 pet. Pet nereden alacağım? Ben pet çıktı ama alamıyorum.
270 tane o yuvarlak şeyden aldım.
Peti nerede? Yok.
Ya ben çok yavaşım şu an.
Bana bir şey çıktı.
Tüh, zıplayamadım. Şuradan bir gidelim.
Dur bir dakika, şu hız şeyini. Bana pet çıkmadı yalnız.
Hızlan hızlan hızlan, hadi hadi. Zıplayamıyorum buradan.
Bana bir şey çıktı. Ama boşver.
Niye zıplayamıyorum?
Sen kaç seversin?
Ha. Şu an 14 levelim ben.
Ben 15 levelim.
Buraya da çıkamıyorum.
Ben bir sürü para topluyorum şu an.
Ben bir daha yarışa gireceğim.
Oyunu.
Eğlenceliymiş.
Ben de yarışacağım. Yarıştan bir sürü XP topluyorum.
Tekrar en sonuncu olurum belki, bilmiyorum. Benden kötülere girecek mi diye.
Ben seni geçerim bence. Aha, yarışa geldim de. Ben o XP'leri topluyorum. Ben yarış yapmıyorum yoksa. Adam Sonic olmuş. Aha, adamı geçtim. Aa, beni geçtiler. Ama ben şunu geçeceğim. Şunu geçeceğim. Şunu geçtim. Adam XP'leri topluyor. Ben onu geçtim bile. Ben XP'leri topluyorum yani. Adam beni geçti.
Yani şu an çok güzel gidiyorum ben.
Ben şu an ya ikinci olacağım ya da üçüncü. Ben tam olarak üçüncü. Haydi be, alamadım ama boş ver, şu XP'leri alayım ya.
Ben onları hiç alamıyorum.
Adam şu an dönüyor şu. Allah, ben takıldım, ben takıldım, ben takıldım. Ben üçüncüyüm olacağım, üçüncü olacağım. Ben üçüncü olacağım, üçüncü olacağım, üçüncü olacağım. Ben şu an jet bastım, gidiyorum.
Ya onu alamadım ya.
Kazanma yerine geldim, geldim, geldim. Üçüncü oldum. Birinci adam, ikinci, üçüncüyüm.
Ben de. Ben yine sonuncu oldum tabii. Bu arada burada da şeyler varmış böyle. Sonra buradan ışınlanıyoruz herhalde.
Ben pet almak istiyorum da hiç şu petler çok pahalı. Baksana 1000.
Şu an bende açık değil ama. Ben şu an bayağı hızlanıyorum yani.
Ben şuradan bir sürü para kasacağım.
İlk girdiğime göre daha hızlıyım. Bunlar ne hoş.
Ben de ilk girdiğime göre daha fazla hızlıyım. Şu an ben jet oldum, baksana şuna. Sen neredesin? Şimdi ben
Şu an ilk doğma yerinin yakınlarındayım.
Hah, bak ben jetim. Hadi yarış yapalım. Sen önden ben arkadan.
Şurası neresi? Ben orayı çok merak ettim.
Ben de gittim. Yes de.
Yes dedim zaten.
Ben de yes diyeyim.
Nereden başlıyorsun?
Şu an o büyümüş burası.
Şuradan.
Ben buradan geçemiyorum.
Oyun kasıyor bende biraz sanki.
Şu tabelanın üstüne atlayarak geçeceğim ben.
Ben de geçemiyorum.
Tabelanın içinden geçiyoruz yoksa.
Yo.
Ben tabelanın üstüne çıkamıyorum.
Ha, ben çıktım da ben öleceğim herhalde yani yere falan düşebilirim.
Ben çıkamadım. Ben çıktım.
<gasps> Allah, düştüm.
Ben birinci basamağa çıkamadım bile.
Ben bir daha yarışa katılacağım.
Ben de katıldım.
Yarışa katılınca hem eğlenceli hem de birazcık daha böyle şey kasarız.
XP kasıyorsun. Ben başladım. Ben girdim de. 2, 1, 0. Ben go dedim. Beni geçemezsiniz. Hemen XP'leri alın şuradan, paralar da çıkmış. Aa! Uy, XP'lerini buldum ben şu an. Ben şu an jet oldum.
Ay ben çok fena hızlandım şu an.
Ben şu an 20 level olacağım.
Ben 16'yım.
20 levelim. Ben 20 levelim. Şu an jetim, jet, jet, jet. İkinci oldum, ikinci oldum, ikinci oldum, ikinci oldum.
Ben de üçüncüyüm. Ben hep en sonuncu oluyorum nedense.
Ben üçüncü oldum bu sefer. Atla!
Ben buradan çıkıyorum.
Ben çıktım.
Yapamam, asla yapamam ben burayı.
Ben şuradan birazcık daha XP kasacağım.
Evet, ben de birazcık daha hızlanayım, öyle girelim.
Birazcık da para kasacağım. Benim param şu an 1000 lira çıktı. Ben hemen gideceğim. Şeyler neler alacağım şu an. Şuradan hemen.
Ben bayağı bir hızlandım şu an. Bazen oyun kasıyor yalnız.
Oo, ben şu an
Hadi hadi buraya yapalım, ne olur ne olur yapayım.
neredesin sen şu an?
Yapamıyorum.
Ben şu an jet oldum. Jet jet.
Şöyle dönerek nasıl olur acaba?
Görsel bir de Sonic elbisesini alsam tam olacak.
Dönerek yapabilir miyim?
Ben tam pet yerine geldim. Ne yazıyor?
Yok, böyle hiç olmuyormuş.
Pet 1000 para.
Neyse bari şuradan alabildiklerimizi alalım.
Ben bir tane pet açıyorum. Yumurta açıyorum. Açıldı. Ya. He, arkamdan çıkan şey geldi. Hemen güzel, ben arkamdan çıkan ışıldılardan. Oo, XP 15 artı veriyor. Halkalardan da 5 artı veriyor. Tamam, iyi. Ben bir şey taktım, arkamdan böyle siyahımsı bir şeyler çıkıyor.
Ben yine burayı yapamıyorum. Burayı bir yapabilsem keşke.
Sen neredesin?
Şu an bilmiyorum. Hiç bakmadım yani.
Ben şu an jet oldum.
Kaç levelsin? Ben 18'im.
Ben 21 levelim. Ben yarışa gideceğim.
Yarışa tekrar katılacağım ben de.
Ben de katıldım.
Ben yine üçüncü falan olurum.
Ben üçüncü oldum. Ben üçüncü oldum.
Ben de dördüncü olurum o zaman, 4 kişiyiz.
Ben ipten zıplayacağım. İpten zıplayacağım. Ben hepsini geçtim yalnız. Aa, beni geçti hepsi. Ben başlıyorum. Ben de. Allah. Aa, ekran çeviremedim aslında. Orada oradaki hiçbir şeyini alsaydım çok güzel XP verirdi.
Ben de alamadım. Yere düştüm direkt.
Ben hemen paralara daldım şu an. 300 var. 300 tane param var. Ben 22 levelim.
Belki 1000 tane.
Ben 3000 XP'lerinden geçtim. Uff. Az önce nasıl koştum ben öyle?
Ben de oradan geçtim. Ben şu an çok harika koşuyorum.
Ben yavaş yavaş hızlandım şu an, jet koşuyorum.
Yine ben sonuncu oldum tabi.
Ben şu an jet koşuyorum. Jet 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 jet. Level atladım yine. Ben üçüncü oldum.
Birazcık daha kasalım kendimizi.
Ben şu an jet oldum. Jet jet. Aa, bu Tamamlıyorum, buraya tamamlayamıyorum.
Nereye?
Bu halkalar dönme halkasını.
Dur ben de deneyeceğim. Olmaz da belki büyük ihtimalle.
Ben koşuyorum şu an.
Kaç o yuvarlak şeylerden kaç tane var sende?
Tamamladım, tamamladım. 997.
Benimki 1867.
1000. Sen altı olmasın hiç, ben altıyorum. Belki 1300, 1130, 1130. Az önce çünkü aha ben yine para halkası yerine diyorum baksana. Bolca paralar, bolca.
Ya ben hala o halkayı tamamlayamadım.
Oh.
Ben burayı bir tamamlayayım da.
Ben şu 1 XP halkadan geçmeye çalışıyorum.
Aa, tamam. Ay, yere çakılıyor.
Oo, şöyle hemen hızlanalım, hızlanalım. Haydi be geçeriz yine.
Çok güzel ya bence böyle hızlı koşmak.
Ama biz yavaş işte.
Kaç levelsin?
Ben şu an şuradan 1200'lük bir şey yapacağım. Ben mi?
Evet.
Ben şöyle pet çıktı. Aa pet çıktı, pet çıktı, pet.
Ay bu ne?
Ben şu an 24 levelim. Bir de pet
Bir daha yarışa katılacağım.
benim pet 10 tane XP'den 10 artı veriyor. Bir de bir tane de artı veriyor. Tamam bitti. Tamam. Arkamdaki şey de beni güçlendiriyor. Petim de güçlendiriyor. Artık çok hızlı olabilirim. 2 dakikada 20 kaç? 25 level oldum. Şimdi 2 dakikada kaç level olacağım acaba? Bir dakika gitmek istiyorum.
Bu XP'leri topladıkça hızlanıyoruz sanırım.
Paraları da bende artık çok çok veriyor. Ben şu an jet oldum.
Kaçıncı oldum ben?
Oo ben bu halkayı tamamladım. Halkayı tamamladım. Şu an jetim.
Birinci olmuş, ikinci. O ikinci oldum bu sefer.
Sen yarışa mı girdin? Ben girmedim.
Yarışta ikinci oldum ben.
Ben girmedim ki.
Şey nerede? Petler nereden alınıyor? Ben göremedim.
Etrafta bazen böyle ara sıra pet şeyler var çıkıyor. Ben şu an jetim. Bir tanecik daha pet mi yapacağım? Ama pet ya 1200 ya 300.
Ben şu an 2000.
Abla bak beni gördün mü bak. Hadi yarış yapalım hadi başla. Hadi. Sen beni geçiyorsun ha. Ha paraları. Ben şu an dümdüz basıyorum. Ben level 27 oldum. Seni geçtim.
Ben 24'üm.
Neyse ben şu an sen arkamda mısın? Allah ben yavaşladım, ben yavaşladım, ben yavaşladım.
Seni geçtim sanırım.
Geçmişsin. Ben geri dönüyorum.
Furkan yanıma gelsene.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Neredesin sen?
Ben seni görmüyorum.
Neyse. Arkadaşlar artık görüşürüz. Belki başka bir zaman bunun devamını çekebiliriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.